A Para ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Ben Hande Özdemir, ihracatın yıldızlarıyla karşınızdayız efendim. Mutlu günler dileriz ve programımıza başlayacağız. Makine sektörünü, makine ihracatını konuşacağız. Hem Türkiye'de hem de dünyada ne gibi gelişmeler yaşanıyor konuğumuzdan değerlendirmeleri alacağız. Konuğumuzsa Makine İhracatçıları Birliği Başkanı Kutlu Karavelioğlu bizlerle birlikte. Sayın Karavelioğlu, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Hande Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Bizler teşekkür ederiz efendim. Evet, ihracatı konuşacağız. Makine ihracatını değerlendirmelerini de alacağız elbette sizden. E, baktığımızda dokuz nokta bir milyar dolara ulaşan bir ihracat hacmi var ama e, ne söyleriz? Bir yandan da tabii ki pandemi süreci e, devam ediyor. Buna ilişkin aslında bakanlığın, Ticaret Bakanlığı'nın e, aldığı önlemler de vardı ama e, son birkaç ayı değerlendirirsek ne söyleriz?
Bir genel durum değerlendirmesi yapayım. Çünkü hiçbir şey olmamış gibi beklentiler içinde olan arkadaşlarımız olduğunu görüyorum. Resmin büyüğü sene sonunda ortaya çıkacak ama e, bugün geçtiğimiz yer hiç hiç kolay bir yer değil. Çok toleranslı, soğukkanlı, sağduyulu olmamız gereken zamanlar ve bugün alınan tedbirlerin yan etkilerinin ne olacağını da dünya kestiremiyor. E, G yedide hane halkı harcamasının yüzde otuzdan fazla düşmesi, Dünya Ticaret Örgütü'nün dünya ticaretinin yüzde otuza yakın daralacağını söylemesi ve ilk yarıda dünya ticaretinin yüzde üç daralması, makine ihracatının yüzde on dokuz daralması falan daha önce görülmemiş ve nasıl e, telafi edileceği mümkün bilinmeyen büyük kayıplar. Sadece iki veri e, biliyoruz biz şu anda. Çok yakından takip ettiğimiz Almanya ve kendi verilerimiz. E, Türkiye'nin altı ayda ihracatı yüzde on üç düştü, makine ihracatı. Almanya'da bu yüzde on beş. Bizim ithalatımız, makine ithalatımız yüzde iki artarken Almanya'nın makine ithalatı yüzde on yedi düştü. Burada bir e, zemin kaybettiğimizi not etmek istiyorum. Vaktimiz kalırsa buraya girelim. Şunu çok iyi bilmemiz lazım. E, bu krizin pandemik olması teselli bulunması gereken bir unsurdur. Yani dünyanın her tarafı kasıp kavrulurken hazır olan ülkeler, hazır olan sektörlere pozitif ayrışma fırsatları doğmaktadır. Türkiye'nin makine imalat sektörü hiç yabana atılacak bir sektör değildir. Türkiye ihracatının yüzde on birinden fazlasını yapar. İ S O'nun ilk bin şirketi içinde yüz altmışa yakın makine imalatçısı vardır. Katma değerin yüzde onuna yakınını üretir. Bu, biz bu gücümüzle elbette bu şeyden, türbülanstan zemin kazanarak çıkacağımızı ümit ediyoruz senelerdir yaptığımız gibi. Ee, bir başka şey, çok yeni bir veri, yatırım teşvik belgelerinde de yerli makina tercihinin giderek arttığını, hatta imalat dışında hemen bütün sektörlerde yerli makinenin tercih edildiğini öğrenmiş olduk geçen hafta. Bu bizi mutlu etti. Şimdi Hande Hanım, ihracat rakamlarına girmeden önce Bu rakamlar tabii bir geçmişi gösteriyor, bir durum tespiti. Ama biz yakında önümüze ne çıkacak bilebilmek için aylık anketlerle çok yakından imalatçılarımızın nabzını tutuyoruz. Birkaç tane örnek vermek istiyorum. E, beklenti ne olacak, elimizdeki siparişlerin durumu ne? Çünkü bu üç dokuz ay arasında bizim ihracat rakamlarımıza yansıyacak veriler içeriyor. E, bir tespit, N A C yirmi sekizde on yedi bin dört yüz makine imalatçısı var. Harmonize sistemde otuz bine yakın imalatçı var. N A C sınıfında üretim yapanlar, yani başka yerde sınıflandırılmamış makine üretenlerin ihracatı ciroları içinde yüzde elli dokuzu bulmuştu geçen sene sonunda. Yani ne kadar ihracata bağımlı bir sektör, mecbur bir sektör olduğumuzu gösteren bir veriydi. Şimdi geçen hafta sorduk, henüz değerlendiriliyor. İhracatım yüzde ondan fazla düştü diyen şirketlerin oranı yüzde elli altı, yirmiden fazla düştü diyen şirketlerin oranı yüzde otuz altı. Cirom yüzde yirmiden fazla düştü diyenler otuz altı. Elinde bir aylık iş olanlar yüzde otuz yedi. Yani pek bir iş sıkıntımız var. Kapasite kullanım oranlarımızın e, veriler yüzde altmışı altmışı geçtiğini söylemekle beraber ankete katılan firmalarda bunun biraz daha aşağıda olduğunu görüyoruz. E, İki önemli şeyle bitireyim. E, Temmuz'da iç sipariş alamayan firmaların e, normal ve yüzde yirmi beş altı, yüzde elli bir yarısı yani e, normale yakın alıyor, yarısı normalin çok altında sipariş alıyor. Dışarıdan da baktığımız zaman e, siparişleri, dış siparişleri düşen firmaların oranı, normalden yarısına düşen firmaların oranı yüzde altmış beş. Bunlar çok vahim e, ve bizi ikaz etmesi gereken anket neticeleri. E, sene sonu içinde beklentin doğrusunu isterseniz cirosunun yüzde yirmiden fazla azalacağını söyleyen firmaların oranı yüzde otuz beş, ihracatın yüzde yirmiden fazla daralacağını söyleyen firmaların oranı da yüzde kırk iki. Veriler bunu doğrulamıyor fakat altı ay sonra neyle karşılaşacağımızı buradan sezebiliriz. Şimdi beklentiyi de söyleyeyim, burayı geçeyim ihracata. İç satışlarım veya dış satışlarım eski haline bir seneden önce gelir diyen firmaların sayısı oranı yüzde elli. Yani yarısı aşağı yukarı bir senede durumunu telafi edeceğini düşünüyor. yüzde yirmi beşi bunu hiç öngöremiyor. Ne zaman eski durumuma gelirim diye bilemiyor. Şimdi Hande Hanım, ihracat rakamları dün sıcak veriler, on dokuz Ağustos verilerini söyleyeyim size. Türkiye'nin ihracatı yüzde on üç kadar daraldı. Bakın çok normal çünkü dünya yüzde yirmi yedi daraldı ihracatta. Tarımımız artıyor dört. Sanayimiz yüzde on altı daraldı. Makine ihracatta on bir nokta yedi daraldı. Şimdi birinci çeyreği pozitif kapatmıştık. İkinci çeyrek çok büyük darbe vurdu bize. Çünkü müşterilerimiz kapandı. Malum Avrupa Birliği bizim ana müşterimiz. Temmuz'da başa başı yakalamıştık. Fakat Ağustos'ta beklemediğimiz şekilde bir yüzde sekize yakın düşme var. E, fakat bu e, elli milyon dolar bu. Çünkü tek bir aylık kısa bir dönem olduğu için çok kolay telafi edileceğini düşünüyorum. Sene sonu e, Verisi tahmini yapamayacağım ama son bir seneye baktığımızda ihracatımızın yüzde beş kadar düştüğünü böyle koruyabilirsek muhteşem bir başarı olur ve çok önemli bir şekilde ayrışmış oluruz. Ya Avrupa Birliği'ni çok yakından takip etmeliyiz. E, oraya odaklanmalıyız, endekslenmeliyiz. Biz e, benchmarklarımızı, yani kıyaslarımızı Almanya ile yapıyoruz. Almanya ileri teknolojili makinalarda dünya lideri, bizim en büyük iş ortağımız, e, tartışmasız teknolojik liderdir. İş ve kalite anlayışımız çok benzerdir.
Evet.
E, şimdi onların e, ihracatının yüzde on yedi düşmesi, bizim yüzde on beş düşmemiz, bizim Almanlardan biraz daha iyi durumda olduğumuzu söyleyebilir ki bu iki ülke dünyadan çok iyi ayrışıyorlar. Fakat bir şeyi akılda tutmak lazım. Biz kapanmadık. Almanya'da Avrupa Birliği içinde en az e, oranda kapanan bir e, makine imalatçısı oldu. Bu ayrışmanın gerisinde bunlar olduğunu düşünüyorum. E, isterseniz alt sektörlere...
Peki şöyle devam edelim. Şimdi evet yedi aylık bir değerlendirmeyi genel olarak aldık sizden. Bir yandan da rakamları aktarıyorsunuz. Şöyle ülkeler bazında da devam edeceğiz ama bir yandan da tabii ki Türkiye'ye baktığımızda koronavirüsle, pandemiyle mücadele esnasında bir yandan da yatırımların da devam ettiğini görüyoruz bu süreçte. Makine sektöründe durum nasıl? Ne gibi değerlendirmeler alıyorsunuz? Evet, az önce aktardınız. Bir sene kadar yüzde ellisi bir beklenti içinde değil dediniz. Bu bir örnekti ama nedir buradaki beklenti?
Buna kısa cevap şu olur. E, makine sektöründe dünyada makine teçhizat yatırımlarının iki bin on dokuz seviyesine gelmesi için iki sene gerekiyor. iki bin ikinin ikinci çeyreği sonunda. E, makine teçhizat yatırımları artmadıkça makine imalatçılarının da genel ortalama olarak söylersem yeni yatırım yapma ihtiyaçları olmayacaktır. Kaldı ki şu anda kapasite kullanım oranları yüzde altmış civarında, altmış altmış beş arasında, yani üçte bir kapasitemiz boş. Dünya da buna benzer durumda. Dünyada da makine teçhizat yatırımlarının belli bir süre, diğer imalat yatırımları biraz daha erken başlayabilir ama e, makine teçhizat yatırımlarının iki sene çok düşük gideceğini öngörürsek tedbirli davranmış oluruz. E, Türkiye'deki yatırımların geneline değinmek isterim çünkü orada bizim için e, ithalatla ilgili sıkıntılar var.
Evet.
Ama ihracatı tamamlamak için isterseniz biraz Avrupa Birliği'nden bahsedeyim.
Buyurun.
Vaktimiz olur mu bilmiyorum.
Buyurun.
Şimdi e, bizim makine ihracatının yüzde elli beşi e, Almanya, Amerika, Birleşik Krallık, İtalya ve Fransa'ya yapılıyor. E, Almanya'ya baktığımızda da Avrupa Birliği'ne yüzde kırk üçünü yapıyor. Yani çok benzeşiyoruz aslında Almanya'yla burada. Kuzey Amerika'ya onlar ihracatlarının yüzde on ikisini yapıyor, biz yüzde onunu yapıyoruz.
Şimdi Avrupa Birliği e, ihracatı e, Almanya yüzde on yedi kadar azalmış bu kriz döneminde. Bizde de yüzde on yedi azaldı. Çok tıpatıp benzeşiyoruz. Kuzey Amerika'da da benzer durumdayız. Mesela bizim Almanya ihracatımız yüzde on altı düştü. Amerika'ya, Amerika Birleşik Devletleri'ne yüzde on dört düştü. Birleşik Krallığa bizimki yüzde on beş düştü. Almanlarınki yüzde yirmi beş düştü. İtalya'ya bizimki yüzde on yedi düştü. Almanyalarınki yüzde yirmi üç düştü. Fransa'ya ikimiz de yüzde yirmi kadar kaybettik. O kadar benzeşiyoruz ki pazar dağılımı, makine çeşitliliği. Tabii teknoloji sınıflarına girdiğimiz zaman onlar ileri teknolojili makinelerden bizden çok üstünler. Bunu söylemem lazım. İlk bizim e, altı ayda ilk büyük beş pazarımızda kaybımız altı yüz milyon dolar. E, Bunu not etmek lazım. Bu e, gelecek sene içinde telafi olur mu? Bakacağız. Fakat şunu e, akılda tutmak lazım. Avrupa Birliği'nde şu anda virüs vaka sayılarına baktığımız zaman Mayıs-Haziran seviyelerine tekrar fırlamış durumda. Bu belirsizliği çok fazla artırıyor. E, yatırım kararları almak için zaten müsait bir ortam yok. Tüketimi de çok ciddi biçimde etkileyecek görünüyor. E, tek tesellisi var dünyanın ve Avrupa'daki firmaların. Tekrar bir topyekün kapatma, karantina durumu gibi olmayacak. Hastanelerin kapasitesi el verdiği ölçüde herhalde bulaşmaya izin vermeye devam edecekler diye düşünüyorum.
Peki bir yandan da tabii ki e, buyurun lütfen devam edin.
Ee, yok, bunları söylemek istiyorum. Şimdi yatırım teşviklerinden önce e, şeyler size söyleyebilirim.
Evet.
İsterseniz alt sektörlerde nasıl kısacık değineyim. Mesela çok ihracatı düşen makine alt sektörleri var. Motor aksamı, aktarma organları. Bizde yüzde yirmi dört düştü. Almanya'da bu yüzde on dört kadar düştü. Bir tek burada e, bizden iyi oldukları bir örnek veriyorum. Takım tezgahları mesela Almanların yüzde otuz üç düştü ihracatı. Bizde yirmi bir düştü. Pompa kompresörde biz yedi düşerken Almanlar on iki düştü. İnşaat madencilik makinelerinde biz on düşerken Almanlar on sekiz düştü. Bizde düşmeyen bir alan var. Almanlarda bütün makine dalları düştü. O da elektrik motorları ve jeneratörler. Burada teknoloji geliştiriyoruz. Orta yüksek gerilim motorlar yapıyoruz. Bir de rüzgar türbinleriyle ilgili çok ciddi imalat olmaya başladı Türkiye'de. Bunun ihracatının her şeye rağmen yüzde yedi arttığını görüyoruz. Bu bizi çok mutlu ediyor. İthalatla şunu söyleyebilirim. Haziran sonu verimiz var. yüzde bir onda sekiz arttı. Yani on bir nokta yedi milyar dolara çıktı İthalat. Biz ihracatı yedi nokta altı milyar dolarda tutabilirken altı ayda dört milyar dolar açık. Yani senede sekiz milyar dolar açığa yükseldi ki geçen sene altı buçuk milyar dolar açıkla kapatmıştık.
Evet.
Çok önemli bir kazanımımız vardı. Son on yılda makine ticaretinde yüz kırk sekiz milyar dolar biz açık vermiştik. Çok büyük bir rakam bu ülke için. Onu çok ciddi oranda düşürmüştük. Şimdi geriye bir dönüş var. Bu bizi oldukça endişelendiriyor. Yatırım teşvik belgeleri bir e, zaaf yaratıyor burada. İvme kredileri, Kalkınma Bankası kredilerinde mutlaka katı uygulamalara ihtiyacımız var.
E, mesela Mayıs ayında Kalkınma Bankası başvurularının, e, yatırım başvurularının içinde yüzde kırk altı oranında ithal makine olduğunu öğrendim. Bunlar e, bu kadar gelişmiş bir makine sektörü için neden oluyor diye e, üzerinde durulması gereken ve açık noktalar neresiyse derhal örtülmesi gereken hususlar diye düşünüyorum Hande Hanım.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz verdiğiniz, aktardığınız bilgiler için.
Ben sürem bitti mi?
E, maalesef sonuna geldik ama birkaç cümleyle alabilirim. Buyurun.
Yani yatırım teşvikleriyle ilgili onu onu kullanmak istiyorum. Bakın son bir buçuk senede iki yüz elli milyar liraya yakın yatırım teşvik belgesi verilmiş. Bunun yarıdan fazlası imalatla ilgili. Şunu sadece söyleyerek geçeyim. Tarım sektörünün yerli makine tercihi yüzde doksan beş, madenciliğin yüzde altmış sekiz, hizmet sektörünün yetmiş beş, enerji sektörünün elli dört. Bunlar hiç aksamaması gereken, yüksek verimlilik isteyen, ağır hizmet isteyen sektörler. İmalata geldiğimiz zaman yüzde otuz altı yerli makine tercihi oranı. Şimdi diğer sektörler ihracat, ithalat yapmaktan aciz sektörler değiller. Neden acaba imalat bu kadar açık verirken diğerleri bizim çok lehimize karar alıyorlar? Burada mutlaka tedbirlerin faydası olduğunu söyleyelim. Enerji Bakanlığı mesela yerli teçhizatla üretilen enerjiye avantaj sağladığı için bedel olarak enerji sektöründe yerlileşme müthiş hızlı bir şekilde ilerledi.
Evet.
Biz bunu imalatta da bekliyoruz.
Peki. Çok teşekkür ederiz Sayın Karavelioğlu verdiğiniz bilgiler için efendim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Evet, Makine İhracatçıları Birliği Başkanı Kutlu Karavelioğlu bizlerle birlikteydi efendim. İhracat konuşmaya devam edeceğiz.